Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz gazlar. Şimdi ilk önce gazların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Gazların genel özellikleri neler? Tanecikler arasında büyük boşluklar bulunduğundan basınç etkisiyle sıkıştırılabilirler. Neymiş? Gazlar sıkıştırılabiliyorlarmış. Gazlar yüksek basınç, düşük sıcaklıkta sıkıştırılarak sıvılaşabilirler. Orada da cümle hatası yaptık. Güzel oldu. Aynı zamanda gaz tanecikleri dönme, titreşim, öteleme hareketleri yapıyorlar. Başka ne var? Gazlar birbirleriyle ve kap çeperleriyle çarpışarak yaptığı basınç kabın her noktasında aynı. Yani kabın her noktasında aynı basıncı uyguluyorlar. Gazların belirli şekil ve hacimleri yoktur. Bulundukları kabı tamamen kaplarlar. Bu nedenle gazın hacmi eşittir kabın hacmi diyoruz. Aynı zamanda gazlar maddenin en düzensiz haliydi. Haliyle yoğunlukları en düşük ama hacimleri en yüksek olan kimdi? Gazlardı. Peki kim hariç? Su hariç. Gazlar sıcaklıkları arttırıldığında genleşebiliyorlar. Ve unutmayın, 10. sınıfta zaten karışımlarda göreceksiniz. Tüm gaz karışımları homojendir. Gazlarla ilgili bilmeniz gereken bir kısım var. Bunu da 11. sınıfta daha net bir şekilde göreceksiniz. Gaz tanecikleri bulundukları ortamda her yöne yayılırlar. Bunu biliyoruz yayıldıklarını. Bir gazın bir gaz içinde, aslında başka bir gaz içinde yayılmasına ne diyoruz biz? Difüzyon. Boşlukta yayılmasına efüzyon. Aslında şöyle düşünün. Ben bir odada, sınıfımızı düşünelim. Parfüm sıktığım zaman ne oluyor? Odanın içinde dağılıyor. Bu ne? Difüzyon örneği. Peki efüzyon ne? Bir bisiklet lastiğini düşünecek olursanız ona bir iğne batırdığınız zaman ne oluyor? Bir delikten gaz çıkışı oluyor. Buna da efüzyon ismini veriyoruz. Şimdi gazları tanımlayan özellikler var. Bunların ilki basınç. Basınç ne? İşte kapalı kaplarda gazların birbirleriyle ve kap çeperleriyle yaptığı çarpışmalar sonucu birim yüzeye uyguladıkları kuvvete ne diyormuşuz? Gaz basıncı. Şimdi bilmemiz gereken bir terim var. Bu da atmosfer basıncı. Atmosfer basıncı ne? Dünyayı kuşatan atmosfer bir gaz karışımıdır ve yeryüzüne basınç yapar. Atmosferin yeryüzüne yaptığı basınca, bakın atmosferin yeryüzüne yaptığı basınca ne diyormuşuz? Atmosfer basıncı diyoruz ve barometre ile ölçülüyor. Zaten barometre ne, manometre ne, bunu konuşacağız.
Mesela barometre nedir? Ağzı açık kaplı, ağzı açık diyorum. Açık hava basıncını ölçmek için kullanılır. Zaten konuştuk, yani atmosfer basıncını ölçmek için kullanılır. Barometreyi bularak açık hava basıncını ilk ölçen bilim adamı Torricelli'dir. Açık hava basıncının birimi P0, PATM veya P hava şeklinde ifade ediliyor. <clears throat> Manometre. Manometrede kapalı kaplarda bulunan gaz basıncını ölçmek için kullanılan alettir. Genelde U borusu şeklinde ifade ediliyor ama müfredatınızda zaten sadece isim olarak bilseniz yeterli. Barometre açık hava basıncını ölçüyor. Manometre kapalı kaplarda bulunan gaz basıncını ölçüyor. Bunu bilin. Evet, gazın basıncı birim hacimdeki tanecik sayısı, taneciğin hızı, çarpışma sayısı arttıkça artıyor. Bakın, birim hacimdeki tanecik sayısı, taneciğin hızı, çarpışma sayısı arttıkça artar. Basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir. Aslında kısa tanım olarak, hani fizikte de gördüğünüz tanım olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. P ile gösteriyorum. Birimi ATM'dir. Tabii ki de her zaman ATM'yi kullanmayacaksınız. Bunun dönüşümleri var. Birim dönüşümü diyoruz biz buna. 1 ATM 76 cm civa, 760 mm civa olarak ifade ediliyor. İkincisi sıcaklık. Sıcaklık bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. Ve sıcaklığı neyle ölçüyoruz? Termometre. Şimdi siz hep Celsius'u duydunuz. Yani santigrat derece ifadesini duydunuz. Ama burada kullanacağınız sıcaklık biriminiz Kelvin olacak ve T ile, büyük T ile gösteriyoruz. Celsius'u da küçük T ile ifade ediyoruz. Peki hocam nasıl hesaplayacağız Kelvin cinsinden diye sorarsanız, tabii ki de virgüllü bir sayı, normalde 273,15 ama siz sadece 273'ü görseniz yeterli olur. Diyelim ki oda sıcaklığınız şu an 27 santigrat derece olsun. Peki Kelvin cinsinden hesaplayacak olursam 273'te topladım, kaç Kelvin diyeceğim? 300 Kelvin diye ifade edeceğiz. Nota dikkat! Gazlarla ilgili işlemlerde mutlak sıcaklık adı verilen Kelvin cinsinden sıcaklık birimi kullanılır. Bakın, gazlarda mutlak sıcaklık Kelvin. Onun dışında hatta şu nota da bakalım. Gazlar için kinetik enerji mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bakın, ortalama kinetik enerji. Soruların hepsinde bu yorumu göreceksiniz. Ortalama kinetik enerji ile sıcaklık doğru orantılıdır. Unutmayın.
Bunu da işaretleyelim. Geldik buraya. Mutlak sıfır noktası aslında ne? Bundan bahsedelim. Eksi 273 sıcak santigrat derece sıcaklığında taneciklerin tüm hareketleri, yani dönme, titreşim, öteleme hareketleri duruyor. Bir kinetik enerjisi ne oluyor? Sıfır oluyor. Teorik olarak ulaşılabilecek en düşük sıcaklık değerine mutlak sıfır noktası deniyor. Zaten formülümü biliyorum. T santigrat derecem eksi 273'te 273'te topladım. 0 Kelvin benim mutlak sıfır noktam olmuş oldu. Evet, şimdi üçüncüsü hacim. Maddenin boşlukta kapladığı yere hacim diyoruz ve V ile gösteriyoruz. Birimleri litre, mililitre, metreküp, santimetre küp gibi değerler de alabilir. Haberiniz olsun. Gazlarda sabit hacimli ve sabit basınçlı olmak üzere iki tür kabımız var. Mesela sabit hacimli kaplarıma baktım. Çelik kap, cam kap tarzı bir şey görüyorsanız burada neyiniz sabitmiş ve sabitmiş. Buraya geldim. Sabit basınçlı kaplarda size pistonlu kap, işte ideal der, sürtünmeli, sürtünmesiz der. Bir de elastik balon varsa burada da ne sabitmiş? Basıncım, yani P sabit şeklinde ifade ediyoruz. Tamam. Bu arada not önemlidir. Bütün gazların birer molleri. Bakın bunu belki şu an işinize yaramayacak. Şu an çok yorum olarak size sormayacaklar. Ama 10. sınıfta ve 11. sınıfta en çok kullanacağınız terimler olacak, haberiniz olsun. Hem mol konusunda hem gazlar konusunda. Oda koşullarında yani 25 santigrat derece 1 ATM'de 24,5 litre hacim kaplıyor. Normal koşullarda işte buna NK der. Normal şartlar altında NŞA ifadelerini de kullanabilir. 0 santigrat derece 1 ATM'de 22,4 litre hacim kaplar. Çok önemli. Bunu not alın. Dördüncüsü miktar, mol sayısı. Şimdiden biz buna bir girelim. Küçük küçük ben size notlar da aldım zaten. Bunları ne olursunuz not alın ki seneye de ihtiyacınız olacak. Bu sene de kullanılacak. Şimdi atom, molekül, iyonlar gözle görülemeyecek kadar küçük tanecikler, moleküller işte hani ya gözle tam olarak biz bunları göremiyoruz. Haliyle tek tek sayamayacağım. Gözle göremiyorsam tek tek de sayamam veya tartamam. O yüzden biz ölçü birimine bunun ne diyoruz? Mol diyoruz. Hatta tanımları var. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom 1 mol atomdur. Tane ile ifade ediyoruz. Na tane atom 1 mol atomdur. Na tane molekül 1 mol moleküldür. Nota geldik şimdi.
1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneciye karşılık gelir. Yani bu tanecinin ismi de Avogadro sayısıdır. Na ile ifade edilir. Notu ilk önce söyleseymişim olurmuş. Bakın ne dedik? 1 mol atom 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atomdur. Bunu unutmayın. Sonra geldik. 1 mol atom veya molekül içeren bir gazın gram cinsinden kütlesine molekül kütlesi denir. Yani MA ile ifade ediyoruz. Hani biz bir X çiziyorduk ya. Mesela bunun atom numarası buraya kaç yazdım? 8. X'im kaç olsun? 2, 6. Oksijen oldu. Sonra nötronla 8 diyorduk. Bunun kütle numarası kaçtı? 16'da. Aslında ifade ettiği şey o. Molekül kütlesi, yani oksijenin kütlesi 16. Mesela bazı elementlerin mol kütlesini verdik. Hidrojen 1, helyum 4, karbon 12, işte kükürt 32, klor 35. Dediğim gibi oksijen 16 şeklinde ifade edebiliriz. Yani bunlar kütleleri. Şimdi gazları tanımlayan özelliklerde dedik ki basınç P ile gösterilir. Hacim V ile, mol sayısı N ile, sıcaklık T ile. Birimleri neydi? ATM, litre, N yani mol sayısı, sıcaklığınki Kelvin'de. Şimdi 11. sınıfta göreceğiniz bir kısımdır ama ben şimdiden girmek istedim çünkü sorularda göreceksiniz var. PVRT diye bir ideal gaz denklemimiz var. Biz buna paran varsa ne, rahat diye ifade ediyoruz. Şurada dikkat edeceğiniz olay ne? Basınçla hacim ters orantılıdır. Basınçla sıcaklık ya da hacimle sıcaklık doğru orantılı. Bir de öz kütle formülümüz var. D eşittir M bölü V diye ifade ediyoruz. M dediğimiz burada kütle, verilen veya istenen kütle olacak ve hacim D de öz kütle şeklinde ya da hani yoğunluk olarak biz bunu duyuyoruz. Şimdi geldik saf maddelerin hal değişim grafiklerine. Hal değişim grafik nedir? Aslında bir maddenin mesela katı halde bulunan bir maddeye siz ne yaparsınız? Isı verirsiniz. Onu ne yaparsınız? Eriterek sıvı, işte ısıtarak ne yaparsınız? Gaz haline geçiş yaparsınız. Bu da bizim hal değişimimiz olur. Biz diyoruz ki bir madde üzerine basınç uygulandığında, bak birincisi basınç uyguladım, İkincisi ısıttım, üçüncüsü soğuttum. Fiziksel halden diğerine geçişine hal değişimi diyoruz. Sabit basınç altında ısıtılmakta olan saf bir katının ısınma grafiğini verdim ben size. Bakın ne yaptım? Katı bir maddem var şu noktada. Isıttım katı ilk grafik. Sonra düz geldim. Katı artı sıvı. Çünkü burasında bir ne var? Erime var. Hatta ne demişim bu noktaya? Erime noktası demişim. Geldim.
Sıvı, evet sıvıdan gittim. Sonra sıvıdan gaza geçtiğim, sıvıdan gaza geçtiğim ne noktasıdır benim için? Kaynama noktası. Sonra gaz. Hani 8. sınıfta bunlar vardı. Belki oradan hatırlarsınız. Şimdi bölge bölge inceleyeceğiz. Birinci bölgede maddemiz ne halde? Katı halde. Katı tek fazla olduğu için homojen diyoruz. Ve sıcaklık arttığı için ben size ne dedim? Sıcaklıkla ortalama kinetik enerji doğru orantılı. Sıcaklığım arttı, kinetik enerjim arttı. Yalnız potansiyel enerjim sabit, değişmiyor. Madde katı halde dedik. İkinci bölgeye geldim. Katı ve sıvı halde. Yani iki halde olduğu için bir kere heterojen. Bir kere katıdan sıvıya geçiş olduğu için erime olayı. Sıcaklığım ne burada? Bakıyorum sabit. Kinetik enerjim sabit. Potansiyel enerjim artar. Katı kütlesine bakıyorum. Gitgide katı kütlem ne olacaktır? Eridiğime göre azalacak. Sıvı kütlem ne olacak? Artacak. Üçüncü bölgem sıvı zaten. Bakıyorum madde homojen. Kinetik enerjim, sıcaklığım arttı, kinetik arttı. Potansiyel sabit. Madde sıvı halde yüzeyden buharlaşır. Sıvılarda biz biliyoruz. Ne yapıyorduk? Madde sıvı olduğu her sıcaklıkta buharlaşıyordu. Dördüncü, baktım dördüncü bölgeye geldim. Sıvı gaz halde. Kaynama olayı gerçekleşiyor. Buharlaşma hızlanır. Zaten haliyle hatta kaynama noktası neydi onu da hatırlayalım bir. Ne diyorduk? Dış basıncın buhar basıncına eşit olduğu nokta şeklinde ifade ediyorduk. Kinetik enerji bakıyorum burada değişmeyecek ama potansiyel enerji artacak. Madde iki fazla olduğu için heterojen. Beşinci bölgeye geldim. Gaz halde zaten madde homojen, kinetik enerji sıcaklık arttı, arttı. Potansiyel enerji değişmedi. Madde gaz halde diye ifade ediyoruz. Evet, maddenin son hali olan plazma. Plazma zaten bundan fazlasını bilmenize gerek yok. Bu kadarını bilseniz yeterli. Yani herhangi bir çok özelliğini bilmemize gerek yok ama yine de yorum olarak ben bakın diye istedim. Maddenin dördüncü hali. Şimdi neymiş? Gaz halde bulunan maddeye enerji verilirse bir kısım atomdan elektron koparak serbest elektronlar ve iyonlar oluşur. Bak, serbest elektron ve iyonlar oluşuyor. Aslında bu plazma halinin tanımı. Bu durumda aynı ortamda bak serbest elektronlar, iyonlar, atomlar, moleküller bulunur. Yani plazmada aslında bunların hepsi varmış. Şimdi tam tanımına gelelim. Nötr atom, molekül, artı eksi yüklü tanecikler ve serbest elektronların bir arada bulunduğu fiziksel hale ne diyormuşuz? Plazma ya da iyonize gaz hali diye ifade ediyoruz.
Plazmanın özellikleri, kullanım alanlarına en son geçeceğim. Plazma halinde eksi yüklü ve artı yüklü tanecikler birbirine eşit olduğu için nötr. Bakın artı var, eksi var. İyonlar dedik işte, atomlar, moleküller, her şey var ama tamamı neymiş plazmanın? Nötrmüş. Ne olur dikkat. Nötr, unutmayın, artı ve eksi yükler var ama nötr. Plazma yüklü taneciklerden oluştuğu için elektrik akımını iletiyor. Hatta plazma hali en yüksek enerjili hal deriz. Neden? Katıya enerji verdim sıvı, sıvıya enerji verdim gaz, gaza enerji verdim plazma. O zaman en enerjili hal plazma olmuş oldu. Akışkandır, ısı iletkenliği vardır. Yoğunluğu gaz halinden daha düşük. Yine gaz gibi belirli hacim ve şekli yok. Elektrik ve manyetik alandan etkilenir diyoruz. Peki kullanım alanları ne? TV ekranlarında, plazma kürelerde, işte ışık kürelerinde ışık kaynağı olarak, kanamaların durdurulmasına, ısıl delme araçlarında, bakterilerde arınma ve sterilizasyonda, işte cerrahide dokunun çıkarılmasında. Peki örnekleri ne? Neon ışıkları, mum alevi, lavlar, bakın güneş ışığı falan demiyorum, güneş. Yıldızlar, plazma TV, kutup ışıkları ve floresan lambalar şeklinde ifade ediyoruz. Evet, şimdi sizden istediğim küçük bir şey var. Zaten ödeviniz ben size vereceğim. EYS'den kontrol edersiniz. Haliyle kitabınızdan neyi çözüyorsunuz? Gazlara, saf maddelerin hal değişim grafiklerini, plazmayı. Ben bunları böleceğim zaten. Sizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.